Ne yazık ki.
Evet.
Yani güçlenen Türkiye, az önce söyledik, güçlenen Türkiye perspektifinde Almanların birinci derecede aktör olarak yeri yok.
Evet.
Yani Birinci Dünya Savaşı,
Ama Almanya diye bir devlet de yokmuş, onu anladık şimdi, değil mi yani Sayın Gergerlioğlu'nun anlatımlarından?
şimdi İkinci Dünya Savaşı'nın bir takım sınırlamaları daha 1995'te bitti. Resmi sınırlamalar. Almanya 1870 ve 71 diye de tarihlenen İtalya ile birlikte birliğini anca tamamladı. Birliğini tamamladı ne demek? Fabrikalarını kurdu. Fabrikalarını kurdu, çalıştıracak ama ham madde lazım. Nereden ham madde? Kendi topraklarında yok. Afrika'dan alacak. Afrika'daki İngilizler, Fransızlar çoktan parselledi. Sömürge yapacak toprak bulmakta güçlük çektiler.
Sona kaldı.
Osmanlı'ya yanaştılar. Şimdi yine aynı şekilde Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra tarumar oldular. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra da aynı şekilde Rusya'ya karşı iyice zayıflamaması için ayakta da tutulmaya çalışıldılar. Önce dört parçaya bölündüler. Potsdam Anlaşması'nda oldu bu. Fakat bu arada yine sanayisini güçlendirmekte, ham madde bulmakta, ham madde bulacak ülkeleri sömürmekte geç kaldı. Şimdi Afrika'ya o yüzden açılmak istiyor. Fakat Afrika'ya açılacak ama karşısında Fransa var. Fransa'yı yedeğine aldı tabii bu arada. Fakat Fransa'nın Sarkozy seçimi Merkel'in kuyruğuna girdi diye kaybetti. Hollande şimdi aday bile olamıyor, yine aynı şekilde. Bunu izleyiciler Sarkozy, Cartoon, Merkel Google'da yazsınlar, tarasınlar, baksınlar. Karikatürlerde bile görebilirler.
Evet.
Fransızca belki herkes anlayamayabilir, bunu görür. Şimdi Fransızlar Merkel'in kuyruğuna girmenin acısını Sarkozy'yi kaybetmekle, şimdi Hollande'ı kaybetmekle ödediler. Fakat Merkel ve Almanya güçlenmek zorunda. Neden? Çünkü Trump Amerikası var artık. Obama Amerikası yok. Trump Amerikası ile Obama Amerikası'nın arasındaki fark ne? Trump Amerikası Merkel'i ve Avrupa Birliği'ni dağıtacak. Hedefi bu. Bu Javier Solana zamanında konuşulan, bu Avrupa Yüksek Güvenlik Komiseriydi.
Evet.
Hatta ondan önce de NATO Genel Sekreteriydi, hatırlayın. Avrupa Birliği ordusu kurma çalışmaları vardı. Solana zamanında düşünülüyordu. Bu kaldırıldı. Şimdi Federica Mogherini bunu yeniden devreye soktu. Niye ordu kurmaya çalışıyorlar? Çünkü ciddi derecede tehdit altındalar. Bakın Amerika orada savaş harcamaları 50 milyar dolar artırıyor. Şu nokta çok ilginç. 50 milyar dolar savaş harcamalarını arttırıyor. Savunma harcamaları diye ifade edilir o. Ama USAID'in bütçesini kısıyor. Çok ilginç. USAID ne? Küresel operasyonları yapmış oldukları kuruluş.
Evet.
Yani Türkiye'nin TİKA'sı. Trump'ın bir hedefi var. Trump'ın hedefinde şu anki Almanya yok. Şu anki Avrupa Birliği de yok. Şimdi Almanya kendisini sağlam almak zorunda.
E tamam, bizimle ne alakası var? Bizim referanduma niye karışıyor, bulaşıyor?
Bu Erdoğan onun isteyeceği bir Türkiye değil. Türkiye'yi yedeğini almak zorunda.
Eski Türkiye'yi hatırlayın. 24 Kasım uçak düşürülünceye kadar Merkel neredeyse bizim ülkemizi kapı komşusu yaptı.
Evet.
Çorba içmeye bize geliyordu. Ne oldu? 24 Kasım'dan sonra yani uçak düşürülme meselesi Almanlarla bize yanaşmayı hızlandırdı. Fakat Sayın Erdoğan Ruslarla yeniden ilişki kurdu. Hangi oyunu bozdu? Türk Akımı projesinin yeniden Türkiye üzerinden devreye sokulması. Eğer şunu söyleyeyim Erkan Bey.
Efendim.
Eğer bizim üzerimizden devreye sokulmasaydı Türk Akımı projesi nereden gidecekti? Birinci hat Karadeniz'den Avusturya'ya, Bulgaristan, Sırbistan, Macaristan, Avusturya. İkinci hat Baltık'tan Hamburg limanına 510 milyonluk Avrupa'ya gaz Almanların üzerinden gidecekti. Sayın Erdoğan bu oyunu bozdu.
<laughs>
Trilyonlarca dolar eder. Yani Sayın Erdoğan'ın varlığı onlara hep zarar. Gitmesi lazım.
Gitmesi lazım.
Orta Doğu'daki ve dünyadaki oyunları bozduğu için istemiyorlar
Aynen öyle.
Değil mi?
zaten.